Şimdi gelelim şu güneşe 3. uzaklıktaki üstünde yaşadığımız gezegene. Değerli dostlarım, öyle bir gezegende yaşıyoruz ki herhangi bir topraktan bir santimetre küp alın, elektron mikroskopunda inceleyin, 10 milyonlarca canlı var içinde. Herhangi bir yerden sudan alın, bir santimetre küp, gene 10 milyonlarca canlı var. Ama o canlılardan bir tanesinin hayatını incelediğimiz zaman da bir bakıyoruz, bizim yaşamamız için bir fonksiyon yapıyor orada. Bir görevi var. Yani mikrodan makroya sistemdeki her şeyin bizim için çalıştığını görüyoruz. Küçük küçük tahta parçalarını yere atıyoruz. Bir müddet sonra geliyoruz. İçine ambalajlanmış şekilde, dilim dilim hazırlanmış şekilde kalsiyum, magnezyum, potasyum her şeyi doldurulmuş. Bir de lezzeti konulmuş, aroması konulmuş meyveler yiyoruz. Portakal yiyoruz, muz yiyoruz. O küçük tahta parçaları dediğim de tohum. Biz buna alıştık. Dünya bize böyle bütün güzelliklerini sunuyor. Göğün rengi özel seçilmiş. Çeşit çeşit hayvanlar hepsi mükemmel bir şekilde dekorasyon yapılmış ve hepsi ekolojik sistemde yerini almış. Şimdi niçin dünyanın her köşesinde yaşam var da kainatta hiçbir yerde yaşama rastlanmıyor? Değerli dostlarım, bunun için birçok şartın yerinde olması lazım. Ama ben size temel bir tane söyleyeyim. Karbon atomu isimli atomun bizim hücrelerimizi o organik bağını meydana getiren atom olduğu. Bütün bitkilerin, hayvanların da bu şekilde karbon atomsuz hayat düşünülemeyeceği bilimsel olarak ortaya kondu. Ama karbon atomu da diyor ki ben öyle uzayda, orada burada her yerde reaksiyona girmem diyor. Benim bir şartım var diyor. Nedir? Eksi 20 ile artı 120 derece. Bu ısıların dışına çıkarsanız ben reaksiyonumu bozarım diyor. 950 bin kilometreyle uzayda belli bir yere doğru uçarken dünyamız bu iki ısı aralığının ortasında. Çok özel bir durum var ve bilim dünyası inceliyor. Bu nasıl oluyor? Nasıl oluyor da dünya bu ısı aralığını koruyor? 6000 derecelik ısı yola çıkıyor güneşten. 100 ihtimalde bir ihtimal şuraya şu ısının gelmesi. Değerli dostlarım, bu tutuyor. %1'lik ihtimal tutuyor ve buraya bu ısı aralığı geliyor. Başka? 10 üzeri 25'te bir ihtimal. Nedir bu? Uzaydaki ışık dalga boyu aralıklarının hesabı bu. 10 üzeri 25. Bu kadar ışık dalga boyundan bir tane aralığın buraya gelmesi lazım. O geliyor. Bu nasıl bir hesap biliyor musunuz? İskambil kağıtlarını buradan dizin üst üste. Geçin okulu, geçin bulutu, geçin güneşi. 200 bin ışık yılı mesafedeki uzayın bu Samanyolu'nun sonuna kadar kağıt dizin.
İşte bu kadar kağıt dizmiş olduk, bu aralık kadar. Buradan çıkın yola, 100.000 ışık yılı gidin, nasıl gideceksek, gidin ortadan bir tane kağıt seçin. Bakın bir üsttekini ya da bir alttakini seçerseniz hayat biter. O aralığı seçmeniz şart. İşte o aralıktaki ışık geliyor dünyaya. Peki geliyor da ne oluyor? O geldiği zaman bizim şu hiç önemsemediğimiz otlar, yapraklar yeryüzünde onu bekliyorlar. O aralıktaki ışığı alıyorlar. Şimdi şurada izlediğimiz karma karışık bir işlemden geçiriyorlar. Fotosentez denilen işlem bu. Ne yapıyor? Bu işlemle bize oksijen sağlıyor. Dünyanın en gelişmiş laboratuvarlarına soruyoruz. Diyoruz ki şu işlemi bize yapabilir misiniz? Milyonlarca dolar harcayıp çok kısa süreliğine yapabiliyoruz. O yüzden kalkışmıyoruz bile diyorlar. Kardeşim bunu her ot her yaprak yapıyor, sürekli yapıyor. Hiçbiri de milyon dolar istemiyor. Devamlı yapıyorlar bunu. Başka? Bununla da yetinmiyor. Güneşten gelen o aralıktaki ışığı alıyor. Enerji olarak otlar, yapraklar o incecik yaprağı depoluyorlar. Oraya depolanan bu enerjiyi oradan bir hayvan geliyor. Koyun, inek alıyor o enerjiyi ete çeviriyor. Bakın o aralıktaki ışık ete döndü. Etobur bir hayvan geliyor, ondan et olarak o enerjiyi alıyor. Değerli dostlarım, biz ne yiyorsak, sebze, meyve, et, çikolata ne yiyorsak kaynağımız bu. Başka bir kaynağımız yok. Tabii teknik olarak bunu yapmamıza imkan yok. Böyle bir makine yapalım da buradan otu yaprağı içine dolduralım. Buradan bana pirzola versin. Hatta bir de musluk takalım, bir de süt versin. Teknik olarak yapılamıyor. Ha bir de ceket versin bana. Yün çıkarıyor. Bunu bir koyun yapıyor, bir inek yapıyor ama teknik olarak biz bunu yapamıyoruz.